Evet, cümleten hayırlı akşamlarınız olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Şu an yine her zaman olduğu gibi yol testine çıktık. Yanımda hemen solumda Sabahattin Mayda abimiz var. Tekrardan huzurlarınıza hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk abi.
Burada da Zeki abimiz var. Kendisine de hoş geldin diyoruz.
İyi akşamlar arkadaşlar, hoş bulduk.
Bomba bir video gelecek bugün. Süha kardeşimiz fabrikada mesaide çalışıyor. O yüzden kendisi bulunamıyor şu anda. Ben yine burada şoför koltuğunda oturuyorum. Şimdi Sabahattin abimizle bizim tanışıklığımız yaklaşık 10 güne ya da 15 güne tekamül ediyor. Kendisiyle sözleşmiştik biz. Kendisi aracını buraya getirecekti. Hatta cumartesi günü öğlen sularında buluşacağız. Akşamleyin onu evimizde misafir edeceğiz. Pazar günü de tüm kontrolleri yapıldıktan sonra bizim yapamayacağımız teknik sorunlar çıkmadığı sürece arabasını yapıp kendisine teslim edip Diyarbakır'a uğurlayacaktık. Tabi bu süreç, buradan sağa dönebiliriz abi. Bu süreç bizim planladığımız gibi olmadı. Sabahattin abimiz başka bir sebeple Osmaniye sınırlarına geldi. Oradan da gelince 2 gün önce geliş yaptı. Ama biz kendisiyle 2 gündür görüşmek bir türlü nasip olmadı. Çünkü bizim araçlarımız yoğundu ve bazı teknik sorunlar, eksiklikler oldu. Onları gidermeye çalıştık. Bugüne nasipmiş. Kendisini bugün istirahat ettikten sonra çağırdım, davet ettim. Sağ olsun geldi. Aracımız genel olarak derli toplu güzel bir araba. Yeni motor yaptırmış ve ben yapılan motoru beğendim. Güzel bir işçilik çıkartılmış ortaya. Haricen elektrik tesisatını da Sabahattin abi müdahale ettirmiş. Onu da beğendim ve bu benim şu anda iş yükümü oldukça aldı. İlk videoda da bahsettiğim gibi aracımıza potansiyometre değeri çok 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 yüksekti. Bunu düşürmem gerekiyordu. Bunu düşürdüm ama o kadar yüksek ki çok da düşürmem uygun olmuyordu. Direkt gideceğiz abicim. Bu potansiyometre ayarını arabanın bana müsaade ettiği değerlerin testini 2-2,5 saat kadar yaparak buldum. Ona istinaden uygun gördüğüm değerlerde ayarladım. Arabayı huzurlarınızda zaten çalışırken videoya aldık. Sabahattin abimiz şu anda aracını kullanıyor. Sabahattin abi, sözü sana bırakıyorum abi. Anlat ne geliyorsa içinden.
İbrahim abi, öncelikle Allah peygamber senden razı olsun. Yani ben bu aracı çalıştırdığım zaman arkadaşlar motoru sıfır dahi yaptırmama rağmen ya görüntülü çalışıyordu, Ronaldo'su yüksek çalışıyordu, devri yaktı, çekişten performansı yoktu.
Sağ olasın.
Bak şu an yaptık, yola çıktık, testini yapıyorum. Daha 3 vitesi olmasına rağmen uydurduğum gibi araba kendini çektiriyor.
Gazdaki tepki arttı diyorsun yani.
Süper abi ya, şu an gerçekten yani araba kendine gelmiş yani, ben daha ne diyeyim, çok yer gezdim. İbrahim abi gerçekten eline koluna sağlık. Yani ne diyeyim, başka diyecek bir şey yok abi. Yani herkese öneririm.
Gerçekten yani bu işin duyanı bayağı da uğraştı yani 3 saate yakın bir zaman diliminde.
Sadece testlerden emin olabilmek için değil mi?
Aynen abi. Yani çok şey etti abi yani tekrardan diyorum yani Allah peygamber razı olsun senden çok teşekkür ettim abi.
Allah sizden de razı olsun. İşin sırrını verecek değiliz Sabahattin abi ama ne tür şeylere nasıl işçilik yaptığımı sen gördün. Yani değil mi gerçekten?
Yani abi yani ben şimdi kendi gözlerimle şahit oldum. Normalde bir sanayiye gidiyorsun. Abi diyor at tamam çık.
Sağa dönelim abi.
Bilgisayara bağlıyorsun. Abi diyor tamam çık. Ertesi günü oluyor yine aynı sorun. Yani şimdi her işin yani insan ahbabına bırakması lazım yani. Gerçekten yani İbrahim abi tekrardan yani çok teşekkür ettim abi. Allah senden razı olsun.
Abim diline yüreğine sağlık.
Bak şimdi ben çıkıp direkt Diyarbakır'a gideceğim. Gönül rahatlığıyla gidebileceğim abi. Tekrardan teşekkür ettim abi.
Allah razı olsun. Allah sizlerden de razı olsun. Ayağınıza sağlık. Oralardan buraya güvenip bize tercih edip geldiniz.
Eyvallah abi.
İşin erbabı mıyız değiliz. Bunlar çok büyük iddialar ama gerçekten o yöne doğru gitmek istiyorum ben. Bana araba gelmeli ki kendimi geliştirmeliyim.
Aynen abi.
Samimiyetime güvenirlerse
Vallahi abi samimiyetim bu kadar oluyor. Yani gerçekten güvenilirliğin de bu kadar oluyor. İşine ahbabısın. Ne dediysen de o çıktı abi. Geldik yani karşılaman, şeyin abi, dürüstlüğün yani her şeye değer yani.
mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Zeki abiye de ben biraz söz vermek istiyorum. Bugün gerçekten farklı bir konsepte ilerliyoruz.
Abi ben konuştum mu?
Abi yok sen yani kimseyi karalama.
<laughs>
Zeki abi çok dolu. Yani Zeki abi çok dolu. Ya ateşlese kendini arkadaşlar tutamayacağız ama ben onu bugün de tutacağım. Çekeceğimiz videoda. Onun arabasında da güzel bir video yapmayı planlıyoruz. Onun arabası da sağlığına sıhhatine kavuştu ama çok çekti. Gerçekten çok çekti. Biz zaten yoğun çalışıyoruz. Kendisi yoğun çalışıyor. Hani böyle bir yoğunlukta zaman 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 buluşarak müdahaleler yaptık. Ama onun arabasında da Allah şükürler olsun bizlere neticeye ulaştırmayı nasip etti.
Gene çok şükür.
Bugün konsept o da var. Yaptığım arabayı o da gördü. Çalışma şekline o da olmuş değil mi abi?
Eline sağlık kardeş. Eline sağlık.
Diline sağlık abicim.
Ya ben gördüm, çalışmasını da gördüm. Ne dedim? Abi dedim gerçekten maşallahı var. Ha, şu anda bir arabanın içindeyiz.
Aynen öyle.
Görüyoruz. Maşallahı var abi arabanın. Adam olmuş araba. Ha, eski halini görmedim için bir şey diyemiyorum. Ben şu anki gördüğümü söylüyorum.
Gür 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 çalışıyordu.
Eski hali bunun berbatıydı abi. Araba yürümüyordu.
Bak değil mi abi, ben şimdi gördüğümü konuşur söylerim. Şu an maşallahı var.
Aynen öyle.
Eyvallah abi.
Şimdi ben sözü geri tekrar almak istiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Her şeyi bu şekilde videoda açık bir şekilde çalışıyoruz. Gizlimiz, saklımız, utanılacak bir şey yaptığımız yok. İnsanoğluyuz. Kusur, yani kusur değil de hata yapabiliriz. Bizi uyarırsanız ve eleştirel yapılarda hani eleştiri yaparsanız, yapıcı eleştiriler yaparsanız öyle söyleyelim. Biz kendimizi geliştiririz. Onu dikkate alırız. Bir sonrakinde onu da dikkate alır. O şekilde faaliyet sürdürürüz işleyişimize.
Bu bir kere bizim için önemli. Sonuçta dediğim gibi benim sanayi kökenim yok. Benim sanayi geçmişim yok. 8 ay önce elim anahtar tutmaya başladı. Bazen ben bunun eksikliğini hissedebiliyorum ve ben bunu söylemekten de utanmıyorum. Teorim sağlam. Gerçekten nokta tespit yapabiliyoruz. Onda sıkıntı yok. Ama elimi geliştirmem gerekiyor bununla alakalı. Bunu belirteyim. Bizim yani hem Facebook'ta hem YouTube'da bu şekilde işleyişlerimizi paylaştığımız kanalımız var. Şimdi şunu söyleyeceğim. Ben YouTube'da da kanal açtım. Facebook sayfam gerçekten çok güzel rağbet görüyor. Ve benim bu çok hoşuma gidiyor. 420'li rakamlara ulaştık biz bu kadar kısa sürede. Sizlerden ricam, bizleri sahipsiz bırakmayınız. YouTube kanalımız var. Tempra Tipo Mpi Sevenler kanalı. Bu kanala da rağbet gösteriniz. Orada da güzel paylaşımlar yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda birkaç yıl sonra şu anki durumdan çok farklı duruma gelmiş, birçok arabaya çare bulmuş, birçok insanın gönlünü kazanmış olabilirim daha fazla şekilde. Bu konularda art niyet içermeksizin herkese barış dalı uzataraktan sizlerden destek istiyorum. YouTube sayfamıza, Facebook sayfamıza ilgi gösterin arkadaşlar. Sizin gösterdiğiniz ilgi bizim çalışma şevkimizi daha da yüksek arttırıyor. Ve ben bu konudan rahatsız değilim. Daha fazla çalışabilirim. Sonuçta kendi geleceğimizi temin altına alıyoruz. Ek iş yaparaktan ve haricen sizlerin aracını piyasada daha sağlıklı bir şekilde gitmesine vesile oluyoruz. En önemlisi de bence bu. Sorunları çözülmüş bir Tipo her zaman yine günümüz parasına göre ortalama bir hayat yaşayan insanın alabileceği en güzel arabalardan olmalı. Şöyle tekrardan göstereyim. Aracımız sabit bir şekilde oksijen sensörü hatasında. Bu da zaten bozulmuş, misyonunu tamamlamış. Üzerinde orijinal oksijen sensörü var. Kaç model daha bu araba?
98.
98 model, 26 yaşında bir oksijen sensörü var arabada. O bozulmasında biz mi bozulalım? Hepinizi çok seviyorum ve Allah'a emanet ediyorum.
Sağdan abi.
Sabahattin abi ayağına sağlık diyorum.
Evet.
Anlayışı ve sabırları için kendisine teşekkür ediyorum. Bir dost kazandık, bir abi kazandık. Cümleten hayırlı akşamlarınız olsun. Görüşmek üzere abicim. Sağ olasın.
Selametle abi.
Çukur var da dikkat et abi.